Selam aleyküm. İyi misiniz? Bize Cumhurbaşkanımız yeter, gerisi tek oti çiğ oti. Oxford vardı da biz mi gelmedik? Doğru mu efendim?
Doğru doğru.
Ben sizin dostunuz muyum?
Ya buraya bir Oxford mu vuralım?
Dostumuzsunuz.
Eyvallah.
Sen de benim başımın tacısın. Urfa'nın başının tacıdır. Cumhurbaşkanımız nereye biz oraya. Başka tanımam. Az önce de şarkımı söyledi, sözlerini. Çok mutlu oldum. Haydi söyle onu nasıl, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle. Hep beraber.